Günaydın. 10. video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle paket atmaya devam ediyoruz. Öncelikle şu an üzerimde paket yok. Gültepe'ye gidiyorum. Kim Market'in önünde bekleyeceğim. Bir arkadaşım oraya geçiyormuş. Onun yanına gideceğim. Dedim bari hazır sipariş yokken güzel bir başlangıç yapayım. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada 1000 takipçi olmama çok az kaldı. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Belki de bu videoyu yüklediğim zaman 1000 takipçi geçmiş bile olabilirim. Sizleri çok seviyorum. 1000 aboneye özel belki küçük bir video veya küçük bir çekiliş tarzı bir şey yapabilirim. Sizleri seviyorum. Sizler de beni seviyorsunuz biliyorum. Gültepe'ye geçiyorum. Sipariş gelirse videoyu başlatacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Biz aynen burada. Şimdi şöyle yapıyoruz. Evet, aldık gidiyoruz. Çok uzağa gitmiyoruz. Büyük ihtimal bugün Gültepe civarlarına takılırım. Öyle. Bugün keyfim yerinde. Dayı çık dayı. Şimdi. Tam buraya bırakıyorum. İyi günler. Evet arkadaşlar, ilk siparişimizi teslim ettik. Şimdi tekrardan Kim Market'in önüne geçiyorum. Demek ki bugün orası birazcık yoğun. Bir dahaki siparişte görüşürüz. Evet. Evet arkadaşlar. İkinci siparişimizi aldık. Allah! Ha, aşağıdanmış. Ya bu Yandex sürekli karışıyor ya. Kafası sürekli allak bullak içerisinde. Abi ne kullanıyor bu çocuk, ben anlamadım ya.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel.
Bu bazen bu ters yöne sokabiliyor.
He tabii.
Yandex'te de bir sıkıntı var. Mesela tabela ters yön diyor ama bu sokuyor. Ben orayı da anlamıyorum. Arada Yandex'te yani bizi kötü yola sokabiliyor yani.
Yani tuhaf. Bu arada nasıl yasak var hala bilmiyorum. Herkes dışarıda. Şimdi buradan sağa dönün. Buna araba atlayabiliyor. Evet. İyi günler. Adresinizi doğru yazmanız bizim için çok önemli. Eğer buradan müşterilerden izleyenler varsa rica ediyorum abi. Adresinizi doğru bir şekilde yazarsanız, bir de doğru bir şekilde adres konumunu seçerseniz bizim için ve sizin için çok daha iyi olur. Hem siparişiniz daha hızlı sürede gelir, hem de bizim de daha fazla paket atmamıza yardımcı olursunuz. Çünkü yanlış yazınca biz de ister istemez farklı sokaklarda gezmek zorunda kalıyoruz. Yani bu da bizim için ekstra bir süre, ekstra bir yorucu oluyor. Yani dikkat ederseniz çok sevinirim eğer müşterilerden izleyenler varsa. Tövbe estağfurullah ya. Tersten geliyor bir de ya. Neredeymiş Milano? Burada. Hop. Evet arkadaşlar, siparişimizi aldık, gidiyoruz. Hızlı çıkıyor pizzalar ya. Helal olsun valla. Hızlıydı bayağı. İşte Pulsar neden almam? Bu yüzden almam. Yani düzgün kullanan yok arkadaşlar Pulsar'ı. Motorun canını alıyorlar, canını. Sürekli kesicide gitmekten, teker yapmaktan. Yani Pulsar almam ben şahsen. Dedi ve Pulsar aldı. Bu arada mikrofon süngeri aldım. Rüzgar sesleri, motor sesini almaması için. Pofuduklar var yani, böyle tüylü olanlar. Onlardan aldım. O geldikten sonra çok daha güzel olacak. Rüzgar sesini kesebilir ama motor sesini keser mi bilmiyorum. Hatta bir ara kaskımı değiştirsem mi diye bile düşündüm yani. Hala düşünüyorum. Ama alacağım model birazcık pahalı. Şu anda o kadar param yok zaten. İstesem de alamam. AGV istiyorum ya. K3.
Baksana abi montun büyüklüğüne. Mont çok büyük ya. Ama güzel. Aa, şarjımız bitmiş. Ne ara bitti ya? Tüh. Merhaba. İyi günler. Afiyet olsun. Evet, siparişimizi teslim ettik. Benzin çekmiyor galiba. Büyük bir ihtimal. Allahu Ekber ya abi. Yavrum benim. Niye böyle nazlı şeyler yapıyorsun? Ha? Niye böyle naz yapıyorsun? Çalışmıyorsun. Allah Allah. Şimdi şöyle. Bak motorunuz çalışmıyorsa ayak marşı çok rahat çalıştırabilirsiniz. Çok güzel bir yöntem. Videolarda burnunu çekmesen olur mu diye. Arkadaşlar o konuda şu şekilde. Benim burnum çok hassas. Soğuk hava gördüğü zaman akmaya başlıyor. Bir de mikrofon dibimde olduğu için direkt size yansıyor bu ses. Yani hava soğuk olmadığı sürece burun çekme sesi duymayacaksınız. O yüzden üzgünüm. Şimdi kameranın şarjı bitiyor. Ben şarja takacağım kamerayı. Bir dahaki siparişlerde açacağım. Siparişimizi aldık. Gidiyoruz. Şu an 5. siparişimi atıyorum. Şöyle adresi de açalım. Allah. Bu arada şu an güncelleme geldi programa. Bahşiş eklendi ama Ramazan'dan sonra aktif olacakmış. Yani Ramazan'dan sonra artık online bahşişe dönüyoruz. Kaskı çıkarttıracak şimdi. Aa, onu da çıkarttırıyorlar.
Şimdi şuraya çekeceğiz motoru. Hop. Evet arkadaşlar. Kaydımızın sonuna gelelim çünkü Ağaoğlu'nu almıyorlar. Evet, teslim ettikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, siparişimizi teslim ettik. Şimdi tekrardan diyorum Happy Center'a. Rıdvan söyleme yeter artık ya. Rıdvan spam atma kardeşim. Instagram'dan da yazma, gözünü seveyim. Çalışıyorum ya. Bak spam atıyor, bak bak. Ayıp be reis ya. Yapılır mı bu ya? Ha, çevirmediler. Neyse. Sipariş gelince görüşürüz. Evet. Altımızda 6 ayının bir motoru var şu an. Sipariş yakındı. Uzaylı dedi ki benim motoru al. Bir tuhaf ama. Çok titreme sesi geliyor. Bir de bir hantal abi. Benim motorum kadar güzel değil ya. Tabi görünüşü falan çok güzel bunun da. Sesi de çok az. Bir saniye abi, şu sipariş nereydi? Bir de bu arkadaşın telefon tutacağı yok. Koluna takıyor. Evet. Siparişimizi teslim ettik. Öncelikle selesinden bahsedeceğim abi. Selesi hiç rahat değil. Yani cidden hiç rahat değil. Bir de selenin arkası bel kavraması var. Yani geri gidemiyorsunuz. Önde oturmak zorunda kalıyorsunuz. Benim de bacaklarım biraz uzun. Gördüğünüz gibi diz mesafesi acayip az kalıyor. Yani bacaklarınız uzunsa bu motoru biraz kullanırken zorluk yaşayabilirsiniz. Bir de benimki kadar manevra yeteneği yok yani biraz. Evet. Yeni bir sipariş. Burger King'den aldım şimdi. Seyrantepe'ye gidiyorum. O sırada dedim bari video çekeyim. Ne güzelsin ya. Böyle hep antik arabalara bir hevesim olmuştur ya. Allah Allah, ha şurası.
Anlamadım abi. İçeri mi bırakayım? Tamam. Oğlum itfaiyeler ne kadar büyük lan. Çok merak ettim. Keşke içine girebilsem. Buraya nasıl koy? Şöyle koyalım. Siparişimizi teslim ettik ve çekim yasakmış arkadaşlar, o yüzden çekemedim, kusura bakmayın. Şimdi marketlerin önüne geçebiliriz. Saat 3:37. Düşmeye başlar. Evet. Bir dahaki siparişte görüşürüz. Evet, şu an üçlü siparişimiz geldi. Onu aldık ve gidiyoruz teslimata. Market saati kapatma saatine yakın market önünde bekledim. Üçlü paketimi aldım. Şu anda çıkıyorum. Sipariş dağıtıma çıkıyoruz. Merhaba, iyi günler. Şaka mısın ya? Aa, 6 7 deme, 7 be, oh be. Merhaba. İyi günler. Merhaba. İyi günler. Evet sayın seyirciler. Şimdi eve geldim, yemek yedim. Çıkacağım ve sipariş geldi. Tam evden çıktım, sipariş geldi. Pizza Station'a gidiyoruz. Seyrantepe'dekine. Oradan Şirintepe'ye. Abi bu arada Ercan Burger'in alevli burgerini çok seviyorum. Ama midem yanmaya <laughs> başlıyor. Şu an tepkimeye girdi mide. Evet, motoru yıkadım bu arada. Şu an parlıyor benim canım bebeğim benim. Arka lastik yanağı egzozdan ısınmaktan sarardı o. Ama ona yapacak bir şey yok ya. Önde de ufak bir sararma var. Bu yanakların kronik sıkıntısı.
Fast Shooting World kanalıma abone olmuş. Çok teşekkür ederim reis. Oh, evet, çıkınca görüşürüz. Evet. <clears throat> Siparişimizi aldık, teslimata gidiyoruz. Bu arada eldiveni yok mu diyenler vardı. Arkadaşlar eldivenim var. Ama bu eldivenin şöyle bir dezavantajı var. Telefona dokunamıyorum, bakın. Bak bak bak, dokunamıyorum. Telefonu işlemiyor, çalışmıyor. Yani adresi yazarken veya adrese herhangi bir sıkıntı olduğunda müdahale edemiyorum. Edemediğim için de ister istemez sıkıntı oluyor. Eldiveni çıkar, giy, çok ekstra bir zahmet oluyor. Yani eldivenim var. Burada eldivenim de kötü bir eldiven değil. Revit'in eldiveni. Al işte şimdi şarjım bak. Şarjım %20'nin altına indi. Ben şimdi buna nasıl dokunacağım? Bu kendi kendine de gitmiyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yaptık. İşte bak, bu ekstra bir vakit kaybı. Anladınız mı? Ay. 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 Merhaba. İyi günler, afiyet olsun. Dayı. Ne yapıyorsun dayı ya? İyi eğlendim ama. Ya çok ayıp ya. Abi niye çıkıyorsun bağlantıdan ya? Evet arkadaşlar, siparişimizi aldık. Gidiyoruz.
Cappuccino ne güzel duruyor değil mi ya? Baksana rengine abi, çok tatlı ya. Ben de mi jantları boyasam acaba ya? Baksana çok tatlı duruyor. Ama hiç konforlu değil. Özellikle o selesi abi. Görüntü güzel. Aa abi sen de mi YouTuber'sın? Kamera gördüm çenesinde. Reis beni gaza getiriyorsun ya. Aha Blueberry. Aa. Gel abi gel. Plakası güzelmiş ha. 28. Dayı oğlum. Oha. Yavaş dayı. Aa benim monttan. Dayı niye götüme götüme giriyorsun? Ya çok merak ediyorum. Seni bu kadar acele ettiren şey ne? Merhaba. İyi günler, afiyet olsun. Gerçekten. Evet. Evet, siparişimizi teslim ettik. Şimdi Aksis'e tekrar dönüyoruz. Orada bekleyeceğim. Kameranın da şarjı bitmesin. Evet. Tam Aksis'e gireceğim. Pa! Sipariş geldi. Çağlayan'dan Şirintepe'ye. Allah'tan Şirintepe'ye yakın. Bu arada Blueberry galiba zam gelmiş. Benim motoruma zam gelmiş galiba sıfırına. Ne kadar geldi bilmiyorum. Ama bana söylenen zam geldi dediler. Evet, şimdi gidiyoruz bakalım. Hop dayı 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 dayı.
Aynen burası. Böyle fit çektik. Evet. Çıkınca görüşürüz arkadaşlar. Evet, siparişimizi aldık, gidiyoruz. Bıraksa gitse gözlerin, en zoru da sen bilmeden, özlemek hiç söylemeden. Ne ilginçtir ki. Pizza mı? Şöyle bir de kolamız var. Aman dikkat et düşürme, afiyet olsun. Arkadaşlar hava kararıyor. Bundan sonraki saatlerde hava karanlık olacağı için öş yavaş hocam, yavaş yavaş. Yavaş abi yavaş. Bundan sonraki saatlerde hava biraz daha kapalı olacağı için kamera da güzel çekmiyor abi. Gece çekimi çok güzel değil. O yüzden videomuzun sonuna gelelim. Beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Zili de açarsanız çok sevinirim. Video attığımda bildirimleri hemen size gelir. Ve yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın diyorum. Bir dahaki motovlogda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.